Şimdi e, bu bütün fikirleri aslında e, yalınlaştırıp e, bir şekilde bir e, koleksiyon hazırladık. Ve e, bunu yaparken e, Mavi Jeans'in kendilerinin kullandığı e, yeni e, teknolojiye sahip bir e, kumaş kullandık. Bu da iki yönlü stretch olup e, bedene bir şekilde bedeni bir şekilde toparlayıp e, ona daha fazla e, bir e, sertlik yaratan, aynı zamanda esnek olan bir kumaş. Bunu biz e, bu protez tekniğiyle e, bir araya getirip e, ve de file de kullanarak e, bir küçük bir koleksiyon hazırladık. Bunun e, en önemli tarafı aslında e, spor e, değil de daha fazla lifestyle bir koleksiyonu olmasıydı. E, göreceksiniz ki e, e, bazı parçalar daha e, kontrast renkli, diğerleri e, metalik e, yapıştırmalarla birlikte e, belki daha cesur bir e, giyiciye e, hitap eden e, iş, e, e, tasarımlar. E, bir anlamda da e, aslında e, yapmaya çalıştığımız e, bir şekilde sadece kot pantolonu bir e, tişörtle giyip çıkmak değil de e, bir aslında e, kıyafet e, durumu sunmaktı. Yani e, jeanle birlikte e, tamamen bir komple e, kıyafet de oluşturabilirsiniz. E, diğer bir kumaş da, e, yani üç kumaş kullandık. Birisi söylediğimiz gibi yeni e, yeni fit teknolojisini içeren kumaş. Diğerisi e, super fit dediğimiz bir kumaş. Onlarla elbiseleri e, ürettik. Diğerisi de file yapıştırmalar. E, yani bunu, bu elemanları bir araya getirerek e, küçük bir koleksiyon hazırladık. E, bunu da söylemek gerekir ki, abartmadan söylemek gerekir ki, e, Mavi Jeans'le olan işbirliğimiz çok e, keyifli geçti. E, söylediğim gibi ilk kez bir Türk marka ile işbirliğine girdim. E, gösterdikleri titizlik, profesyonellik e, ve aslında benim vizyonuma olan titizlikleri ve e, saygıları gerçekten e, bu projeyi çok keyifli kıldı. E, umarım beğenirsiniz. Teşekkür ederim. Teşekkürler.